Efendim merhabalar. Evime, odama hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Jack London'ın eserlerini nasıl tasarladığını anlatmak istiyorum. Dört kitaptan örnek vereceğim. Vahşetin Çağrısı, Beyaz Diş, Martin Eden ve Ay Vadisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben edebiyat eğitimi almadım. Ama çok küçük yaşlarımdan itibaren iyi bir edebiyat okuruyum. Ve on beş yıldır da dünyanın en büyük yazarlarından, en önemli yazarlarından birinin, Jack London'ın eserlerini, romanlarını, öykülerini, yazdığı her şeyi satır satır oku-, okurum. Çalışırım, üzerinde çalışırım, çevirmek için tabii ki. Hayatını incelerim. Hayatındaki hangi gelişmenin ona nasıl, zihninde nasıl bir etki yarattığını ve eserine nasıl yansıttığını bu konuda e, belli bir deneyimim oluştu denilebilir. Ben de bunu e, sizlere aktarmak istiyorum. Jack London bin dokuz yüz iki yılında Batard isimli bir öykü yazdı. Bu öyküde e, aynı isimdeki bir köpeğin hayatını anlattı. Fakat kötü karakterli bir köpekti bu. Şeytani zekaya sahip bir köpekti. Yavruluk yıllarından beri hayatı öyle gelişmiş ve böyle bir şeytani bir zekaya ve kötü karaktere sahip olmuş. Ben bu öyküyü çevirdim ve İyi Köpekler, Kötü Köpekler ve Kuzey Toprakları isimli öykü derlemesinde çıktı. on on beş sayfalık bir öyküdür bu. Fakat Jack London'ın yazdığı en güzel cümlelerin bazıları bu öykünün içerisindedir. Evet, hakikaten Jack London'ın e, kurduğu cümleler açısından e, en üst düzeylerde sayarım bu öyküyü. Neyse, şimdi bu öyküyü yazdı kötü bir köpek. Fakat içine sinmedi. Niye içine sinmedi? Çünkü Jack London işte bin dokuz yüz üç yaşından on yaşına kadar çiftliklerde yaşadı ve oralarda köpekleri oldu. altı yedi yaşında Punch isimli bir köpeği oldu ve sekiz dokuz yaşında Rollo isimli köpeği oldu. Fotoğrafta görüyorsunuz. Bir Border Collie çok zeki köpektir. Bunlarla çok iyi bir arkadaşlığı oldu Jack London'ın. Onların zekalarının nasıl çalıştığını öğrendi. Onların sahibine duyduğu sevginin büyüklüğünü hissetti. Çok yakın, çok güzel, çok hoş bir arkadaşlığı oldu bu köpeklerle. Daha sonra on yaşında Oakland'da şehire taşındılar. Orada da Shep isimli bir köpeği oldu. on beş yaşındayken Shep kaçırıldı ve çocukluğunun köpekli yılları sona erdi. Daha sonra yirmi bir yaşında Klondike'a gitti altın aramak için. Kuzeye, Alaska, Karlar Diyarı'na gitti. Orada bir sürü köpekle tanıştı. Bir sürü insanla tanıştı ama bir sürü de köpekle tanıştı. Bu tanıştığı köpeklerden bir tanesi Jack isimli bir köpek. Yine oraya altın aramak için gelmiş, Kaliforniya'dan gelmiş bir madencinin köpeği. Jack büyük bir köpek, vakur bir köpek, ağır başlı böyle oturaklı. Dünyanın en büyük köpek ırklarından bir tanesi olan Saint Bernard'la Collie kırması.
Jack London'ın işte bu adaşı olan köpekle çok yakın bir ilişkisi oldu. Çünkü Jack London zaten köpekleri çok iyi tanıdığı için, onları çok sevdiği için onlarla saygı duyar onlara. Ee, onlarla konuşur, onlarla çok iyi arkadaşlık eder. Köpekler de onu sever haliyle. Dolayısıyla o köpekle de güzel bir arkadaşlığı oldu. bin dokuz yüz iki yılında bu Bad Heart isimli köp-, kötü köpek öyküsünü yazdıktan sonra içine sinmeyince bir de iyi köpek öyküsü yazmak istedi. Ve aklına, e, işte birkaç yıl önce Klondike'da tanıştığı Jack isimli köpek geldi. Onu esas alarak işte diyelim ki dört bin kelimelik, yani işte on on beş yirmi sayfalık bir öykü yazmak istedi. Oturdu yazmaya. Fakat öyle dolmuş ki, öyle dolmuş ki, işte o zamana kadar yaşadığı olaylar, Klondike'daki hayatı, köpekler, insanlar öyle dolmuş ki dört bin kelimelik bir, e, öykü yazmak için oturduğu masadan ve çok kısa bir süre içerisinde, neredeyse yirmi gün gibi, hani neredeyse hiç ara vermeden yazılmış bir, e, kitaptır o. yirmi gün içerisinde Vahşetin Çağrısı çıktı ortaya. otuz iki bin kelimelik. O kadar güzel, o kadar etkileyici bir kitaptır ki okuyanlar bilir, okumayanlar mutlaka okusun. Dünyanın en güzel köpek romanıdır. Jack London'ı şöhrete kavuşturan romandır. Bir anda, bir anda roman yayınlandı ve Jack London hem ülkesinde hem bütün dünyada tanınan bir yazar haline geldi. Yani Vahşetin Çağrısı'nı yazarken kitabı böyle net, belirgin bir şekilde tasarlamamıştı. Ayrıntılı bir şekilde tasarlamamıştı. Sadece kötü köpek öyküsüne karşı iyi bir köpek öyküsü yazmak istemişti. Ama o içindeki o artık o olmuş meğerse. Bu üründen anlıyoruz. yirmi gün içerisinde böyle devasa bir eser yazdı. Hala işte aradan bin dokuz yüz üç yılında çıktı o eser. Aradan geçti yüz küsür sene, hala zevkle okuyoruz. Fakat Jack London Beyaz Dişi yazarken böyle yapmadı ve oturdu, bir karar verdi. bin dokuz yüz beş yılında Beyaz Dişi yazmaya oturdu. Fakat bu sefer kafasında net ve ayrıntılı bir plan vardı, bir tasarı vardı. Vahşetin Çağrısı'nda e, sıcak Kaliforniya diyarından Karlar ülkesine kaçırılan bir köpeği anlatmıştı. Beyaz Diş'te de tam tersi bir süreci anlatmak istedi ve bunu yayıncısına söyledi. Mektubunda yazdı. Dedi ki ona, ben kuzey topraklarında, o yaban diyarda, karlar ülkesinde doğan bir köpeğin süreç içerisinde nasıl sıcak Kaliforniya'ya gittiği, gittiğini anlatacağım. Yani Vahşetin Çağrısı'ndaki köpeğin tam tersini yapacağım. Yayıncısı dedi ki ya şey yapmasın, yani bu böyle hani bir e, tekrar görüntüsü oluşturmasın falan. Hayır, tamamen farklı bir şey olacak falan filan. Evet, oturdu yazdı. bin dokuz yüz altı yılında çıktı Beyaz Diş ve hakikaten e, yani mükemmel bir kitap.
Türkiye'de özellikle Vahşetin Çağrısı'ndan bile daha çok sevilen, daha çok okunan, okurun daha çok okumak istediği, talep ettiği bir kitap haline geldi. Onu da çevirdim. Hakikaten çok güzel bir kitap. Okuyanlar bilir, okumayanlar okusun. Jack London'ın eserleri nasıl tasarladığına dair örnekleyeceğim üçüncü kitap Martin Eden. Jack London Martin Eden de kendi hayatını anlattı. Yani kendi hayatının belli bir kısmını biraz tabii değiştirerek. Onun için yarı otobiyografik roman denir ona. Gerçekten de öyledir. Jack London'ın zor bir hayatı oldu. Çocukluğunda, ergenliğinde ve işte onlu yaşlarında. Fabrikalarda çalıştı, bir sürü işlerde çalıştı falan filan. Yani işçiliğin nasıl bir şey olduğunu gördü. Bir karar verdi. Ben kas gücümle değil, yani bedensel çalışmayla değil, beyinsel çalışmayla hayatımı kazanacağım. Bunun için de ne yapması lazım? Okula gitmesi, eğitimini tamamlaması lazım. E, ilkokul, ilk öğretimi bitirince, yani on dört yaşında okulu bırakmıştı. Döndü, liseyi bitirmek istedi ve lise bitirme sınavlarını verdi. Hazırlandı ve girdi. Liseyi bitirdi. Sonra üniversite sınavına hazırlandı. Üniversiteye girdi. Bunun için çok çalıştı. Tabii bu arada sırf ders çalışmıyor. İşte bir taraftan aile bütçesine katkıda bulunmak için çeşitli işlerde çalışıyor falan. Bir taraftan da yazıyor. Sürekli öykü yazıyor. Oraya yolluyor, kabul edilmiyor. Şu dergiye yolluyor, kabul edilmiyor. Yani defalarca, yirmi küsur defa geri dönen öyküleri vardır ayrı ayrı dergilerde. Çok çalıştı. Martin Eden'i okuyanlar bilirler. İşte o dönem, o Martin Eden'in ilk dönemleri böyledir. Jack London'ın hayatı da böyledir. Daha sonra Klondike'a gitti. Oradan geldi. Oradan geldiklerini yazmaya başladı. Ama artık belli bir e, mesafe almış olduğu için bu yazma konusunda daha iyi yazdı ve e, yazdıkları artık daha kolay kabul edilebilir hale geldi. Yani dolayısıyla Jack London'ın hayatında öyle bir üç sene kadar bir zaman vardır. Bu üç sene içerisinde kendisini yani bir yazar olarak ortaya koymuştur. Ve artık hikayeleri, öyküleri kabul görmeye, dergilerde yayınlanmaya, daha sonra kitap haline getirilmeye başlanmıştır. İlk kitabı da bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yılında çıkmıştır. İşte Jack London Martin Eden de kendi bu döneminin ve daha sonrasını anlattı. Ama tabii biraz değiştirerek. Şöyle bir karar verdi. Ben bunu anlatacağım. Orada çektiğim sıkıntıları anlatacağım. O sıkıntıları çekerken nasıl yalnız kaldığımı anlatacağım. Ee, bana yol gösteren kimsenin olmadan, edebi anlamda yol gösteren kimsenin nasıl olmadığı için nasıl ben e, sıkıntılar çektiğimi anlatacağım. Böyle bir karar verdi. Böyle bir karakter yarattı. Okuyanlar biliyor zaten nasıl harika bir roman olduğunu ve nasıl geliştiğini. Okumayanlar da okusun.
Sizlere örnek vermek istediğim dördüncü eseri Ay Vadisi. Tasarım süreci en belirgin kitabı Ay Vadisi'dir. Çünkü yayıncısıyla mektuplaşmaları var, yazışmaları var, biliyoruz. Jack London işte ünlü bir yazar olarak Oakland'da yaşıyor iken bin dokuz yüz beş yılında Kaliforniya'nın dağlık kesimlerinde bir arazi satın aldı, çiftlik arazisi. Daha sonra bu arazileri daha fazla alımlar yaparak o ilk satın aldığı araziyi büyüterek beş küsur kilometre karelik bir çiftlik haline getirdi. Ve çiftçilik yapmaya başladı. bin dokuz yüz üçten itibaren o civarda yaşadı. bin dokuz yüz on birden sonra da çiftliğinde yaşadı. Ve çiftçilik yaptı. İşte çalışanlar var, araçlar, gereçler, hayvanlar, hayvancılık yaptı ve çiftçilik yaptı. Evet, domuz yetiştirdi, tavuk yetiştirdi, inek, at, buğday, bağcılık yaptı, ağaçlar dikti. Jack London sistemli çalışan birisidir. Dolayısıyla çiftçilik yaparken de bunu sistemli olarak yaptı. Civardaki e, komşu çiftliklerle çok iyi bir ilişki kurdu. O bölgedeki çiftçi örgütüne girdi. Üniversitedeki bu konuyla ilgili, tarım konusuyla ilgili hocalarla sürekli alışverişte bulundu, fikir alışverişinde onları davet etti, kendisi onları ziyaret etti. Bu konuda çıkan bilimsel yayınları izledi. Hem çiftçilere yönelik olarak hükümetin ya da eyaletin çıkarttığı yayınları izledi. Hem de genel bilimsel yayınları izledi. Dolayısıyla sistem çalıştı. Organik çiftçilik yaptı Jack London. O zaman henüz organik ismi yoktu. Ama o organik çiftçilik yaptı. İşte gübresinden bilmem nesine kadar hep böyle o, o tip bir çiftçilik yapmaya çalıştı. Yani dolayısıyla çiftçiliği iyi bilir. Jack London şehirlere biraz tereddütle yaklaşan birisidir. Ömrünün büyük bir kısmı Oakland'da geçti. Oakland küçük şehir ama büyük şehire tereddütle yaklaşan birisidir. Çiftçiliği sever. Zaten çocukluğunda da işte üç yaşından on yaşına kadar çiftliklerde yaşamıştır. Öyle bir deneyimi vardır. Ee, ama şehirlere biraz mesafelidir. Gerçi kopamamıştır şehirden ama mesafelidir. Ve o dönem bin dokuz yüz on on bir. Biliyorsunuz Amerika bin yedi yüz yetmiş altı yılında İngiltere'den bağımsızlığını kazanarak kuruldu. Kocaman bir ülke, müthiş verimli bir ülke, nüfus az. Ne yaptılar? Bütün Avrupa'dan göçmen aldılar. Başka ülkelerden de ama en önemlisi olarak Avrupa'dan. Gelenlere kendilerini geçindirecek kadar toprak verdiler. Toprak tahsis ettiler. O zaman çünkü çok e, topraklar vardı. Kızılderilileri Ülke şehirlerinden, topraklarından attıkça o toprakları işte gelen göçmenlere tahsis etmeye başladılar. Ama yıllar içerisinde artık nüfus arttı, göçmen akını da devam ediyor. Fakat işte verilecek fazla toprak da kalmadı. Dolayısıyla alanlar küçüldü. Yani yeni göçmenlere verilen, tahsis edilen toprak miktarı küçülmeye başlandı. Ve işte giderek küçük çiftlikler oluşmaya başladı. Zamanla sanayi de gelişmeye başladı Amerika'da. İşte fabrikalar kurulmaya başlandı ve sermayeler büyümeye başladı artık. Çok verimli bir yer. İşte çiftliklerden, şuradan buradan sermayesini büyütenler etraftaki çiftlikleri satın almaya başladı. Şehirlerde ufak ufak atölyeler bilmem artık büyük fabrikalara dönüşmeye başladı ve büyük sermaye oluşmaya başladı. Dolayısıyla küçük çiftlikler artık toprak, küçük çiftçiler artık topraklarını büyük çiftçilere satıp şehirlere yönelmeye başladılar. Şehirleşme, şehirler arttı. Şehirlerde nüfuslar arttı, şehirler kalabalıklaştı. Bu süreç şunu da getirdi. Şehirlerde sorun, kalabalık şehirler, işte küçük ücrete çalışan insanlar, geçimin geçinemeyenler, fakirlik, işte bir yanda çok lüks yaşayan ama bir yanda geçinemeyen insanlar. Ve o dönemde Amerika'da yavaş yavaş şöyle bir akım gelişmeye başladı. Şehirlerden kaçıp tekrar köylere dönme. Özellikle de hani çiftçilik yapabileceği toprak arayışında olan insanlar, bu işi de becerebileceğini düşünen insanlar, şehirlerdeki o fakir işçilik hayatından, işte o zorlu koşullardan çekilip işte kendini köye dönüp, işte köyde bir çiftlik edinip orada çalışmak ya da o çiftlik sahibi olmak gibi bir hareket başladı. İşte Jack London tam bu hareketin başlangıç noktalarında bir yerde bu konuda bir kitap yazmaya karar verdi. Jack London bu kitabı tasarlarken tabii kendi deneyimlerinden yola çıkıyor bir kere. Kendisi de işçi olarak çalışmış, o işçiliğin nasıl bir şey olduğunu biliyor. Azıcık ücret almanın, uzun saatler çalışmanın. Çiftçi olarak çalışıyor, çiftçinin nasıl bir şey olduğunu biliyor, toprakla uğraşmanın işte falan. E çok o, o civarı çok dolaşmıştır. Onları, oraları iyi bilir, coğrafyayı iyi bilir. Fakat bir de şundan yola çıkıyor. Gazete okuyor bol bol. Jack London çok iyi gazete okur. Ve gazetede o sıralarda şehirden köye giden insanlarla ilgili haberler yer alıyor. Çünkü hakikaten böyle bir şey başlamış. Yani insanlar artık şehirde bıkmış ve işte köye kaçıyorlar. Özellikle bir haber çok dikkatini çekmiş. Gazeteci bir çiftle söyleşi yapıyor, onların öykülerini yazıyor. Bu çift şehirden, San Francisco'dan o bütün bilindik süreçleri yaşamışlar. İşte kalabalık, işte geçim sıkıntısı falan.
Karar veriyorlar ve bu kararı vermekte etkin olan kadın. Karar veriyorlar ve yola çıkıyorlar. İşte biraz dolaşıyorlar ve kendilerine bir çiftlik buluyorlar. Oraya yerleşiyorlar, orayı satın alıp yerleşiyorlar ve çiftçilik yapmaya başlıyorlar. İşte Jack London bu haberden de çok etkileniyor. Yani bu haber, nereden biliyoruz bunu? Çünkü Ay Vadisi ile ilgili notlarının olduğu defterine bu haberin küpürünü iliştirmiş. Başka küpürler de var ama en çok bunun üzerinde şey yapmış. O not, altına notlar alarak haberi okumuş. İşte altını çizmiş falan. Dolayısıyla Ay Vadisi'nin harcında bu haberin de bayağı bir etkisi var. Bunu yayıncısına mektubunda yazdı. Ben işte şehirden köye dönüş temalı bir kitap yazacağım. Fakat bunu yazarken karakterleri de belirtmeyi ihmal etmedi. Çünkü Jack London bir kitabı tasarlarken ana izleğini oluşturur. İşte şöyle bir olayla yürüyecek. Zaten öyle olması gerekir. Bir de karakterlerini de oluşturur. İşte şu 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 karakterler şöyle davranacaklar, şöyle yapacaklar. Bir çiftten bahsetti ve kadın karakterin e, bu temayı harekete geçirecek romanın itici gücü olduğunu söyledi. Ve oturup yazmaya koyuldu. Ortaya da Ay Vadisi isimli bir kitap çıktı. Bu videoda sizlere Jack London'ın kitaplarını nasıl tasarladığına dair dört kitabından örnek sundum. Bilindiği gibi sanat her şeyden önce zihinde oluşan bir tasarıdır. Ve bunun uygun araçlarla diğer insanlara aktarımıdır. Jack London da bunu edebiyatta çok iyi yapabilen bir yazar. Kafasında tasarımını iyi oluşturabilen ve bunu uygun araçlarla, cümlelerle, karakterlerle, olay örgüsüyle çok güzel okuruna anlatabilen bir yazar. Umarım burada anlattıklarım kendi öykülerini, kendi romanlarını yazmak isteyen yeni yazarlara da küçük de olsa bir katkı olur. Bu videoyu burada bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.